Okyanusların büyüleyici derinliklerinin önemli sakinleri, gerek renkleri, gerekse değişik yapılarıyla dikkat çekiciler, mercanlar. Ama ya bir gün hepsi yok olursa? Mercanlar hakkında bilgiye sahip olmayan biri onları ya büyük bir kaya ya da bir sualtı bitkisi zannedebilir. Ancak mercanlar ne bir kaya parçası ne de bir bitkidir. Onlar birer hayvandır. Deniz omurgasızlarından Anthozoa sınıfının üyeleridirler. Mercanların her bir bireyine polip denir. Milyonlarca polipin bir araya gelmesiyle de mercan kolonileri oluşur. Mercanlar göz alıcı renklere sahiptirler. Bu renkleri onlara kazandıransa vücutlarında bulunan renk hücreleri ve beraber yaşadıkları mikroskobik tek hücreli bir deniz yosunu olan zooxanthelladır. Sarı, kırmızı, yeşil gibi çarpıcı renkler avlarını kendilerine çekebilmelerini kolaylaştırır. Mercanlar resifleri üzerinde yaşayan canlılara ev sahipliği yaparlar. Aslında okyanusta yaşayan canlıların yaklaşık yüzde yirmi beşi mercan resiflerinde bulunur. Balıklar, deniz kestaneleri, süngerler, deniz yıldızları, ıstakozlar, karidesler, ahtapotlar, deniz yosunları ve daha fazlası. Tüm bu canlılar bu resifler üzerinde yaşarlar. Resiflerin girintili yapıları ve bol besin içermeleri onları birçok canlı için iyi birer sığınak yapar. Dolayısıyla resifler bu canlılarla beslenen birçok balık için de iyi bir yaşam alanıdır. Mercan resiflerinin yok olması durumunda mercanları korunma, yumurtlama ve beslenme alanı olarak kullanan canlılar için durum hiç iyi olmazdı. Bu durum denizlerdeki canlı çeşitliliğinin azalmasına yol açacağından insanların da beslenme sorunu yaşamasına neden olurdu. Mercan resiflerinin yok olması senaryosu pek de imkansız bir senaryo değil gibi görünüyor. İklim değişikliği, çevresel kirlilik, balıkçılık, mücevherat ve hediyelik eşya üretimi mercan resiflerini tehdit etmektedir. Yine mercan resiflerinin yok olması halinde geçim kaynağı olarak mercanları kullanan ülkelerin ekonomik olarak çok büyük zorluklar yaşamasına ve dolayısıyla açlık, yoksulluk ve siyasi olarak problemlerin yaşanmasına neden olurdu. Öyle ki dünya çapında otuz sekiz milyon insanı istihdam eden okyanus balıkçılığı endüstrisi bu yüzden çökerdi. Mercan resifleri birçok ilacın üretiminde de kullanılmaktadır. Mercan resifleri bünyelerinde pek çok kimyasal bileşik içerirler. Bu bileşikler kanser, artrit, bakteriyel enfeksiyon ve çeşitli kalp hastalıkları gibi farklı rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan ilaçların üretiminde kullanılmakta ve birçok tıbbi araştırmaya katkı sağlamaktadır. Eğer mercanlar yok olsaydı dünya genelindeki insanların sağlığı da zarar görecektir. Çünkü mercan birçok ilaçta kullanılmaktadır. Senaryoda anlatılan tüm bu olasılıklar bilim insanları tarafından öngörülmektedir. Ancak bu senaryo bir gün gerçekleşirse daha farklı öngörülemeyen olasılıkların da oluşma ihtimali vardır. Çünkü besin zincirinin ve biyoçeşitliliğin bozulması başlı başına büyük bir sorundur ve tahmin edilemeyecek pek çok olumsuz faktörün oluşmasına neden olur.
Mercan resiflerini korumak için hepimizin atabileceği bazı basit ama etkili adımlar vardır. Bunların başında petrol ve gaz gibi kirletici kaynakların kullanımını azaltmak geliyor. Bunun yerine yürüyüş yapmak, bisiklete binmek veya toplu taşıma kullanmak gibi çevre dostu ulaşım yöntemlerini tercih etmek yalnızca havayı değil, okyanusları da korur. Kısacası biraz farkındalık ve bilinçli tercihlerle mercanları ve onların beslediği zengin biyolojik çeşitliliği geleceğe taşıyabiliriz. Ürkütücü Senaryolar serimizin bir bölümünün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve yeni içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilimle, bilimUp'la kalın.